Business H T'den herkese merhaba efendim. Dijital Yatırımcı ile karşınızdayız. Yılın son dijital yayınında enflasyona dair beklentileri konuşacağız. Çağlar, hoş geldin.
Hoş bulduk Gözde.
Şimdi bugün gelen hizmet üretici fiyat endeksi var. Orada yüzde otuz sekizin üzerindeyiz. Ocak üçte, yani yeni yılın ilk günü, pazartesi günü başladığımızda orada da enflasyon rakamını alacağız. Sabah saat onda gelen rakam, beklentilerde yüzde otuzluk bir enflasyon rakamından bahsediyoruz.
Dün özellikle e, bizim yayınlarımızda yine konuşulan konuydu ağırlıklı olarak enflasyon. Ama tabii ki önümüzdeki sürecin de yani uzunca bir süre daha bu enflasyonu konuşacağız gibi gözüküyor. Çünkü e, seneye, önümüzdeki senede yine çift taneli olarak beklentiler dahilinde olan enflasyon rakamlarından bahsediyoruz. Mevcut durumu biraz şöyle detaylı olarak işleyeceğiz.
Gözde, aslında yılın son e, dijital yatırımcısını enflasyonla yapmak biraz belki e, normal bir zaman dilimi içerisinde tuhaf görünebilirdi ama bu yılın zaten dünyaya damgasını vuran sözcüğü biz seninle Oxford e, sözlüğündeki e, senin önüne çıkanın vaccine, işte vax olduğunu, kısaltılmasının aşı olduğunu konuşmuştuk ama enflasyon da herhalde en güçlü adaylardan bir tanesidir. En azından e, internet üzerinde yapılan aramalarda ya da bu sene en çok neyin üzerine haber yapıldı vesaire diye araştırırsak enflasyon hep ilk sıralardaki yerini alır. Tabii enflasyonun iki farklı yönünü konuşmak lazım. Enflasyon İşte bir zamanlar işte Türkiye'nin Eurovision macerasındaki petrol gibi varlığı bir dert, yokluğu yara <laughs> e, gibi e, söylenilebilecek bir şey. E, Evet, çok uzun süre e, enflasyonun yok oluşu, e, ortada gözükmeyişi e, bir dertti.
Yani gelişmiş ülkelerde de olmayışı dert. Evet.
Bu da ekonomik aktivitenin e, büyümemesi, e, istihdamın yaratılamaması, e, tasarrufların, işte tasarruf, biz hep e, tasarrufa teşvik edecek konuşmalar yapıyoruz. Türkiye'de bununla ilgili hem kamunun hem de başka bir takım işte e, ana aktörlerin çok teşvik edici şeyleri var ama yüksek tasarruf olup hiç kimse harcamayınca da bu sefer e, yatırım ortamı ve ekonomik aktivite gerilemiş oluyor. Yani çok dağıtmayayım ama enflasyonun bu sene biz e, Türkiye'de zaten uzun süredir biz alışığız ki seninle bunu son dönemde sık sık ele aldık. E, Çift haneli enflasyon iki bin on altının sonundan itibaren. E, Bunun haricinde iki bin dört yılında otuz yıl sonra tek haneye düşmüştü. Bir müddet ki burada iki bin sekiz küresel finans krizinin de yaratmış olduğu etki, talebin düşmesiyle küresel olarak onun da bir nevi aslında yansıması olarak tek haneli enflasyonda seyredilmişti.
Hı hı.
Ama iki bin onlara geçtikten sonra tek haneli enflasyon görülse de enflasyonist ortam aslında Türkiye ve gelişmekte olan ülkeleri bir nevi etkisi altına almıştı. Geldik iki bin yirmi bir yılına. Az önce Gizem'le emtia tarafında işte petroldeki gelişmeleri konuşuyorduk. Şimdi petrolde de aynı enflasyona benzer mevzu. Ben
Emtiada süper döngü bitti mi diye manşetlere atıyorduk ama orada çok emin değiliz herhalde yine.
bu var. Yani piyasa kısmı bir yana, e, bununla beraber şu da var.
Doğru.
Yani biz iki bin on beşte de mesela petrolün tarihi dip seviyelerini konuşuyorduk. Ama bu işte enflasyonda konuştuğumuz gibi kötü yüzüydü. Dünyada ekonomik aktivitenin düşük seyretmesiyle alakalıydı. Sonra bir pandemi e, tecrübe etmeye başladık ki halen de sonlandıramadık bunu. Bu yılın sonu itibariyle e, büyümenin yükselişi ve bununla beraber talebin artmasıyla enerji tarafında canlanma gördük. E, bu bizim hayatımıza enflasyon olarak geldi. Dilersen bir Türkiye'nin şu andaki fotoğrafına bakalım.
Bakalım.
<clears throat> Şimdi enflasyonla alakalı son olarak yapılan e, en üst elden diyelim açıklama şurada. E, mor mu oluyor Gözde, sen beni doğru <laughs> yönlendir, pembe mi oluyor?
Evet, mor.
E, bu eflatun renkli e, yüzde beş hedefi var.
<laughs> Eflatun.
Şimdi burada e, seninle geçtiğimiz dijital yatırımcıda konuşmuştuk. yüzde beşlik enflasyon hedefi aslında Türk insanının e, ister piyasayla ilgilensin ister ilgilenmesin, bilhassa iki bin bir krizi sonrasında işte hem bankacılık sektöründe yeniden yapılandırma, işte Türkiye'nin özellikle iki binlerden sonra gelişen ülkeler içerisindeki konumunun biraz daha işte kurumsallaşmasıyla çok aşina olduğumuz bir şey. Ama e, bu hedefin de son dönemlerde özellikle işte orta vadeli plan, yeni ekonomi programı vesairede e, mecburi olarak önümüzdeki senelere ya da bu senenin sonundaki beklentiler ki biz zaten birazdan anketimizi de konuşacağız.
Hı hı.
Bu sene yüzde otuzlara yakın e, bir enflasyon e, şeyiyle kapatacağız gibi görünüyor yılı. Ama yüzde beş bizim aşina olduğumuz bir şeydi kısa tarihte. Peki bu yıl içerisindeki bizim e, politika faiziyle beraber enflasyondaki ayrışmamız ne? E, kıymetli izleyicilerimiz şurada mavi renkli politika faiziyle beyaz renkli Türkiye'nin e, yıllık enflasyonundaki e, şuraya kadar ki bizim bu sene Gözde ile çokça konuştuğumuz Eylül ayı e, vurgusu yaptığımız zamana kadar ki ilişkisine bir baksın. Şurada iki bin yirmi yılında tüm dünyada mecburi olarak pandemiden çıkış amacıyla e, politika faizlerinin düşürülmesi ve genişlemeci politikalarla ekonominin canlandırılması adına her zaman enflasyona yakın seviyelerde ve genellikle enflasyonun üzerinde bir faiz durumu vardı. Şimdi biz Eylül ayından beri öncelikle faiz indirimlerini konuşuyoruz. Faiz indirimleriyle beraber bir de yeni ekonomi modelini konuşmaya başladık. Bununla beraber iletişim tarafında zaten gün aşırı sürekli e, bu konudaki yeni e, ne diyelim gelen demeçleri takip ediyoruz.
Hı hı.
Bugün de takip etmeye devam ediyoruz. Bu girilen patikada e, görüleceği üzere mavi renkli e, politika faizi yüzde on dörde inmiş vaziyette. Eylül'den itibaren beş tane faiz indir, e, beş yüz baz puan faiz indirimiyle enflasyonda yıl sonu bizim Bloomberg H T araştırma anketine göre yüzde yirmi dokuz virgül altı olarak bekleniyor ki başka e, kamuoyu yoklamalarına da baktığımızda yüzde otuzlara yakın bir Aralık ayı enflasyon verisinin bizi karşılayacağı e, düşünülüyor. Bununla beraber mesela bizim ankete katılan e, katılımcıların arasında otuz yedi nokta üç bekleyen de var en yüksek. E, yüzde yirmi dört de bekleyen var ama özet itibariyle politika faizi yüzde on dörtte, enflasyonda yüzde otuz ya da işte biraz altı gibi görünüyor.
Bir de para politikası ile ilgili kısa bir hatırlatma yapalım. Yani iki bin yirmi birde neler yaşanmıştı?
Elbette.
Özellikle geçtiğimiz sene, yani iki bin yirminin Kasım ayı ile birlikte Naci Ağbal dönemi başlamıştı. Mart ayına kadar hızlı sıkılaşma adımları, özellikle sert sıkılaşma mesajları takip etmiştik. Orada özellikle politika faizinin yüzde on dokuza kadar geldiği bir ortam vardı. Ardından en son yapılan, e, Mart ayındaki o iki yüz baz puanlık faiz artırımı sonrasında zaten Naci Ağbal dönemi son bulmuştu ve Şahap Kavcıoğlu dönemi başlamıştı. O da işte, Biliyorsun yine benzer mesajlar verilmişti. Ama daha sonra bir Eylül itibariyle de çekirdek vurgusu, ardından cari denge vurgusu derken politika faizinde dediğin gibi beş yüz baz puanlık bir indirim döngüsüyle birlikte yılı yüzde on dörtte tamamlıyoruz.
İndirim söz konusu.
Zaten o son dönemde faiz indiriminin yaşandığı dönemde de enflasyondaki yükselmenin de devam ettiğini görüyoruz ama önümüzdeki dönemde tabii beklenti ya da hedeflenen diyelim cari fazla tarafındaki o fazlanın artış göstermesi, kalıcı hale gelmesi ve ardından da bunun içeriye işte döviz girdisiyle birlikte de bir miktar o enflasyon tarafında görece işte sakinleşme, azalma ve orta ve uzun vadeli hedef olan yüzde beşe tekrardan yakınsama hedefi var.
Yüzde beş.
Biz de takip edip göreceğiz.
Hep beraber deneyimleyeceğiz.
Aynen öyle. Çok teşekkürler Çağlar aktardığın için.
Ben teşekkür ederim Gözde.
İyi seneler dileyelim. Değil mi?
Hepimize güzel bir sene olsun.
Tekrardan herkese diliyoruz. Her şey herkesin gönlünce olur diyelim ve noktalayalım son yayınımızı. Herkese iyi seneler.
İyi seneler.